H P V virüsünün yol açtığı genital siğil yani kondilomların tedavisinde farklı yöntemler kullanılabilir. Burada uygulanacak olan tedavi yöntemini belirleyen ana unsur, hastada mevcut olan siğillerin sayısı, büyüklüğü, yaygınlığı, yeri, lezyonların ebadı, hastanın yaşı, doğurganlık düzeyi, sosyoekonomik düzeyi gibi birçok faktöre bağlı olarak belirlenir. Ana mantık olarak sıklıkla kullanılan cerrahi yöntem diye adlandırdığımız yöntemlerdir. Bunlardan da en sıklıkla elektrokoter dediğimiz yakma işlemi tercih edilir. Ee, bir diğer yöntem kriyoterapidir. Lazerle tedavi de yapılabilir. Çok büyük kitlelerde ancak cerrahi çıkarım söz konusu olabilmektedir. Bu yöntemlerden kriyoterapi dışındaki tüm diğerlerinde genellikle lokal anestezi ya da genel anestezi uygulanması gerekmektedir. Yine aynı şekilde siğil tedavisi esnasında eğer hastanın tiplendirmesi bilinmiyorsa H P V tiplendirme örneği almak da unutulmaması gereken bir unsurdur. Elektrokoter ya da kriyoterapi tedavilerinin ardından başarı oranları oldukça yüksektir. Fakat burada bu tedavide iyileşme ve tekrarlama kavramlarını hastaların çok iyi anlaması gerekir. Genellikle bizim iyileşmeyle adlandırdığımız en az altı ay boyunca siğillerin bir daha hiç gözükmediği durumdur. Tekrarlama nüks diye ifade ettiğimiz ise altı ay içinde tekrar siğillerin ortaya gözüktüğü hasta grubudur. Çünkü H P V tedavisinde genital siğiller söz konusuysa eğer bu siğilleri her ne kadar yakıp yok etseniz dahi virüs hastanın hücre içinde uykuda devam edeceği için gerek virüsün tipine gerekse o kişinin bağışıklık sistemine bağlı olarak ileride tekrar görülebilmektedir. Bu nedenle siğil tedavisinin ardından bu iş bitti demek ne yazık ki çok söz konusu değildir. Bu durumun çok büyük bir standardı yoktur ancak alınan virüsün tipi bize bununla ilgili olarak bir tahmini veride bulunmamızı sağlar. Bazı hastalarda virüsler yok ed-, virüse bağlı siğiller yok edildikten sonra bir daha hiç ömür boyu siğil çıkmazken bazı hastalarda sık aralarla tekrar da karşımıza çıkabilmektedir. Çünkü virüsü destekleyen en önemli şeylerden biri kişinin bağışıklık sistemindeki düşkünlüktür. Bu nedenle H P V hastalarının aslında tüm diğer hastalıklarda olduğu gibi bedensel ve ruhsal olarak kendilerine daima ön planda dikkat etmeye alışmaları gerekir.